Herkese merhaba gençler. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz salgın dolayısıyla örgün eğitimine ara verdik. Eğitimlerimizi uzaktan eğitim olarak devam ettireceğiz. Coğrafyada, 10. sınıfta coğrafyada size en son nüfus piramitlerini işlemiştik. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülke özelliklerini söylemiştik ve birkaç tane de örnek olarak nüfus piramitlerini etkinliğini yapmıştık, değerlendirmiştik. Şimdi size uzaktan eğitim olarak buradan devam etmeyi düşünüyorum. Bugün iki konuyu işleyeceğim. Türkiye'deki nüfusun tarihsel gelişimi ve Türkiye'deki nüfusun alansal dağılışı. Haftaya da Türkiye'de nüfusun yapısal özelliklerini işleyeceğiz. Sizden şunu istiyorum. Coğrafya defterlerinize, yani aynı sınıfta olduğumuz gibi ders takip eder gibi gençler not almanız ya da videoyu işte tekrardan izleyip not almanızı istiyorum. Böyle daha kalıcı, daha akılda kalır. Şimdi şuradan bir giriş yapalım. Şöyle devam edelim. Türkiye'deki nüfusun tarihsel gelişimi dediğimiz zaman Türkiye'deki nüfus sayımları. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nden önce 1923'ten önce Osmanlı'ya baktığımız zaman nüfus sayımları sonuçta bu topraklarda bizden önce Osmanlı, yani Osmanlı Devleti olduğu için yine biz oradan devam ediyoruz. Bu topraklardaki ilk nüfus sayımı 1831 yılında 2. Mahmut döneminde yapılmıştı. Yalnız bu eksiktir. Neden eksiktir? Sadece Müslümanlar sayılmıştır. Müslüman erkek olanlar sayılmıştır. Gayrimüslimler ve kadınlar sayılmamıştır. O yüzden tam bir bilgi vermez. Yani tam bir bilimsel bir şey vermiyor yani. Modern anlamdaki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ilk nüfus sayımı Cumhuriyet kurulduktan sonra işte 1927 yılında sayılmıştır. Maviler tarihlerdir, turuncular işte miktardır. Yeşilse binde olarak, şu binde işaretidir. Binde olarak nüfus artış hızını göstermiştir. Şöyle bir baktığımız zaman 1927'den nüfus miktarlarına 13 yükseliyor, yükseliyor, 50, 73, 2010'a kadar vermiş. Günümüzde ise 2020 itibariyle 83 milyon. Yani nüfus miktarımız her dönem artmıştır. Bu birinci bilgimiz. Türkiye'deki nüfus her yıl artmıştır. Nüfus artış hızı da önemli bir göstergedir. Çünkü nüfusun yıldan yıla ya da işte dönemden döneme ne kadar arttığını yüzdesel ya da binde olarak gösterimidir. Şu değeri şöyle okuyacağız gençler. Dünya ortalaması şu an için dünya ortalaması binde 14 civarı yanılmıyorsam. Türkiye'de günümüzde bu değere yaklaşmış görünüyor. Günümüzde de zaten şu an binde 14'ün biraz üzerinde, yani dünya ortalamasının üzerinde bir nüfus artış hızımız var. Ki zaten Türkiye'de yaklaşık olarak son 10-15 yıldır hatta 20 yıldır Türkiye'de her yıl nüfusuna 1 milyon kişi ekleniyor. Yani mesela bu yıl 83 milyonsa seneye 84 milyon olacaktır. Yani bu gidişle bunu söylüyoruz. Şu önemli, nüfus artış hızındaki oranlara baktığımız zaman çok hızlı artmışız. Şurada bir kırılma var. Bu önemli bir kırılma. Bunu birazdan söyleyeceğiz. Ama yine artmış. Yani pozitif sıfırın üzerinde, yani 10 olduğu için yine artmış. Ama diğerlerine göre yarı yarıya kırılmış. Yani binde 20'den binde 10'a düşmüş. Burada bir sebep var nüfus miktarının artışı azalmasında. Bunu söyleyeceğiz. Sonra hep bakın yine yükseliyor. Binde 28'de en yüksek olduğu dönem 1960. Türkiye'de nüfusun en hızlı arttığı dönem bu dönemler. 1960-65 dönemi. Daha sonra yavaş yavaş düşüyor. 24, 21, 18, 15 günümüzde de 14'e kadar düşmüş. Ve böyle de gidiyor. Nüfus artış hızı bu yüzden önemli. Nüfusun ne kadar arttığını ya da nasıl artıyor mu azalıyor mu onu bize gösteren bir önemli bir göstergedir bu. Gelelim Türkiye'deki kırılma noktalarına, nüfusun miktarının arttığı ya da azaldığı önemli dönemler. Şimdi Cumhuriyet'in ilanından başladık. 1927'de 13 milyonla başladık. Günümüzde işte 75'e kadar şöyle geldiğimiz zaman 85, 2010'a kadar nüfus miktarını gösteren bir özel bir grafik var. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti başladı, Kurtuluş Savaşı sona erdi, bir kalkınma dönemi, nüfus artışı teşvik edildiği dönem ve nüfus artmış. Daha sonra şu dönemde kırılma noktası oluyor. Nüfus şeyinde artış hızında bir düşüş oluyor. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda nüfus artış hızı düşüyor. Çünkü savaşın psikolojik etkileri var. İkinci Dünya Savaşı'na biz girmedik. Savaş bittikten sonra 1945'te tekrardan bir sıçrama noktasına geliyoruz. Buradaki işte nüfus artış hızını artırmaya yönelik yanlış politikalardan söz ediyor. Ve nüfusumuz bu dönemlerde yaklaşık 2 milyon kişi arttığı dönemler çok hızlı bir nüfus var. Özellikle köylerde, kırsal alanda hızlı bir nüfus artışı var. Şu döneme geldiğimiz zaman 1970'lere ilk defa yurt dışına göçlerimiz oluyor. Bunu daha sonra göreceğiz. Türkiye'den işçi göçleri diye bir konumuz var. Almanya'ya, Avrupa ülkelerine göçlerin olduğu dönem. Nüfusta bir miktar azalmaya yol açmıştı ama öyle çok da bir önemli şey değil. Daha sonraki dönemler 1980 ile 85 arası dönemde yine bu dönemde devam eden göçlerin olduğu dönem ve 85'ten sonra günümüze baktığımız zaman şurası önemli işte. 85'ten sonra Türkiye'deki nüfus artış hızı yavaş yavaş düşüyor. Buna bağlı olarak da nedir yani? Ekonomik alanda gelişmelerin olduğu dönemdir bu. Eğitim düzeyinin arttığı dönemdir. Kadınların daha çok iş hayatına girdiği dönemdir bu dönem. Doğum oranlarının doğal olarak da azaldığı, bakın azaldığı bir dönemdir. Kent nüfusunun da arttığı bir dönem, aile planlaması uygulamaların sonuç verdiği bir dönem. Yani bu dönemde nüfus artış hızının azaldığı bir döneme geliyoruz ve gitgide de zaten düşüyor. 11. sınıfta böyle bir konumuz var. İşte bu azalışı, bu trend diyoruz buna. Bu azalışı durdurmak için şu an en az 3 çocuk, en az 5 çocuk diye hani bir kampanya şeyi vardır, söylem vardır. Nüfus artış hızını destekliyoruz.
Şöyle bir baktığımız zaman Türkiye'deki nüfusun önemli dönemleri, kırılma noktaları, şunları bilelim. Kurtuluş Savaşı'nın sona ermesi hızlı artış. İkinci Dünya Savaşı nüfus artış hızının düştüğü dönemdir. Binde onlara düşüyor. Daha sonra yanlış nüfus politikaları işte olduğu dönem, işçi göçlerinin olduğu dönem ve son dönem 1985 dönemi de Türkiye'deki nüfus artış hızının hızla azaldığı bir dönem. Peki Türkiye'deki nüfusun artışı ve azalışında etkili olan olaylar nelerdir? Bunlardan sadece şu hariç, yurt dışına olan işçi göçleri hariç geri kalan 5'i Türkiye'deki nüfusu artırmıştır ve özellikle şudur. Doğum oranlarının fazla olması. Biliyorsunuz nüfus iki şekilde artar. Bir, doğal yollarla normal işte doğal nüfus artış hızı, bir de gerçek nüfus artış hızı dediğimiz yani göçlerle olan artış hızı. Türkiye'deki nüfusun artmasının birinci sebebi doğal nüfus artış hızıdır. Yani doğumlarla olan bir şeydir. Mesela örnek verirsek İstanbul'un 15 milyon nüfusun olması doğal mıdır yoksa gerçek midir? Gerçektir. Göçlerle artmıştır sonuçta. Bu da Türkiye'deki işte birinci sebeptir. Doğum oranları çok fazladır Türkiye'de. Özellikle 1960'la 80'li yıllar arası. Bebek ölüm oranlarının gitgide azalması, yurt dışından göç alımı, Hatay'ın anavatana katılması 1939 yılında, Hatay Devleti'ydi 1938'de, 39'da Türkiye Cumhuriyeti'ne katılıyor. Ortalama yaşam süresinin uzaması günümüzde 65'e kadar çıktı. Eskiden işte 55 iken 65'e kadar çıktı. Şu azaltmıştı. Yurt dışına olan göçler de Türkiye'deki nüfusun azaltmasıdır. Peki nüfusun bu kadar artması olumlu olumsuz yanı olmaz mı? Elbette ki olur. Bir bakalım. Olumlu yanı üretimi artırır, vergi gelirlerini artırır, mal ve hizmetlere talepler artar, işçi ücretleri ucuzlar. Şurası biraz şeydir, yani artık nereye çekerseniz işçi ücretleri mesela kime göre? İşverene göre mi, işçiye göre mi? İşverene göre ucuz iyi bir şeydir, işçiye göre kötü bir şeydir. Olumsuz tarafına baktığımız zaman nüfus artışının daha fazla etkisi vardır. Mesela işsizlik artar, kalkınma hızı düşer, kişi başına düşen milli geliri azaltır, tüketim artar, insanların temel ihtiyaçlarının karşılanması zorlanır, iç ve dış göçleri artırır, ihracat azalır, demografik yatırımları yani okul, hastane gibi yani kamusal yatırımları artırır, çevre kirlenmesi artar, belediye hizmetlerini zorlaştırır. Yani belediye bunu karşılamakta zorlanır bu kadar nüfus artış hızı olduğu zaman. Bu da Türkiye'deki ya da genel olarak da söyleyebiliriz bunu, nüfus artış hızının olumlu ve olumsuz yanları olarak sıralayabiliriz. Bugünkü konuyu şöyle bir özetlersek Türkiye'deki nüfus sayımları söyledik. Yıllara göre değişimi, önemli artış ve azalış yıllarını söyledik. Artışın bu nedenleri, yani hangi nedenlerden dolayı arttı bunu söyledik. Nüfus artış hızının sonuçları. Görüşmek üzere.